Arkadaşlar bugün sizinle kulak duymaca oyun oynuyoruz. Adoş'la annemle.
Evet. Şimdi Berensu'ya geçti sıra.
Hı?
Hadi başla, kapat gözlerini Berensu.
Evet. Tamam.
Ve başla. Ben sesler çıkartacağım.
Koltuğa vuruyorum. <laughs> Anladım hemen.
Neye vuruyorum?
<laughs>
Bakma. <laughs>
Kapı mı? <laughs> Kapı mı?
Neye? Hayır, bilemedin. Bir, üç ceza alırsan yanarsın.
Tamam. Cama vuruyorum.
Evet.
<laughs> Koltuğun sert yerine vuruyorum.
Evet. Aferin Berensu'ya.
Yay! Şimdi sıra Adoş'ta.
Adoş nereye vuruyorum?
Kap. Televizyona.
Evet.
Düşün bakalım. Adoş gözler kapalı.
Evet Adoş, nereye vuruyorum canım?
Ben senin gözünü. Ah! Adoş gözünü kapat.
<laughs> Adoş oynamak istemiyor.
Evet. Şimdi sıra annemde.
Bu bebeği mum yapalım mı?
Anne şimdi ben çekeceğim videoyu.
Tamam.